Sabah göremeyince merak ettim.
Ben çok özür dilerim. Yani seni üzmek istemedim.
Hayır, hayır. Üzmediniz. Üzülmedim. Canınızı sıkmayın. Vardır elbet bir sebebi. Sonra anlatmak isterseniz anlatırsınız. Yalnız şunu bilin ki ben çok mutluyum. Siz beni düşünmeyin.
Soner Bey, dükkanı fahiş bir fiyatta satın almışsınız. Sırf bana iyilik olsun diye.
Estağfurullah.
Ben sizi böyle bir duruma düşürdüğüm için çok mahcup oldum, çok üzüldüm.
Hiç üzülecek bir durum yok. O dükkan size ve Cemile Hanım'a düğün hediye. O dükkan sizin.
Soner.
<laughs> Ama böyle bir şey kabul edemeyiz.
Yok, Arif haklı, kabul edemeyiz.
Peki o zaman kira vermeyin. Allah aşkına itiraz edip işi uzatmayın. Sonuçta her halükarda size bir düğün hediyesi vereceğim.
Peki, bir süre kira vermeyiz diyelim.
Tamam, öyle diyelim.
Sağ olasın.
Bir şey değil.
Sen bize ne söyleyecektin? Yani Arif'e demişin konuşacaklarım var diye.
Evet, Osman'la ilgili. Osman için her şey hazır. Yarından sonraki gece yola çıkacak.
Nereye gidecek?
Edirne'ye. Meriç üzerinden Yunanistan'a geçecek, oradan da İsviçre.
Geçici bir süre Cemile. En doğrusu. Biz de bu arada Halit'i bulacağız. Ama öyle ama böyle bulacağız. O zamana kadar da Osman'ın ortalıkta görünmemesi lazım.
Biliyorum. Biliyorum da Osman daha çocuk. Ne yer, ne içer, nerede yatıp kalkar, üşür mü, terler mi?
Ben şimdiden onu bu kadar özlerken o kadar uzaklarda nasıl dayanacağım? Ne yapacağım ben?
O bizim kuzumuz.
Ne giydi kız nikahta?
Anlattılar, duvak falan takmış. Kız anne.
Gitti geldi tavrı değişti. Gitti geldi ha.
Çifte kumrular geliyor.
Aa, hadi kızlar görüşürüz. Yürü kız. Cemile. Kız nikahlanmış ha. Sizi de tebrik ederim. Damat ailemize hoş geldiniz.
Tebrik ederim Arif Bey. <laughs> Cemile yenge, evlilik pek bir yakışmış, böyle bir gençleşmişsin. Ya.
Ayol 2 saattir şu kıskanç karılara dil döküp duruyorum. Dedim ki yani Cemile'cim hakkında ileri geri o kadar konuştunuz. Namusuna dil uzattınız. Ne oldu? Bak şimdi utanın dedim. Ay böyle kepazelik görülmemiştir. Ay senin hakkında neler söylediler. Ay ama ben o zaman da onlara dedim. O kadar söyledim bakın dedim. Cemile akıllı kadındır dedim. O mantıklı kadındır, böyle hatalar yapmaz dedim. Namuslu kadındır dedim. Şimdi evlendi, nikah bastı. Oh iyi oldu.
Evlenenlerin namusu tescillenmiş mi oluyor Neriman?
E bir nevi öyle tabii Cemile. Arif, ne zaman dükkandan çıkıyorsun?
Çıkmıyorum.
Ha çıkmıyorsun. Güzel. O zaman ben dükkanı kiraya veremiyorum. Ha? Hadi size iyi günler. Yürü kız. Kız çıkmıyormuş dükkandan. Dükkan görüyor bileyim ben.
Niye durdun?
Çaldığım zaman hüzünleniyorum. O zaman sen de hüzünleniyorsun.
Hüznü severim ben.
Neşelenemeyenlerin avuntusu da hüzün.
Osman'ı düşünüyordum.
Ne zaman düşünmüyorsun ki?
Ben nasıl dayanacağım onun yokluğuna? Hele Aylin'den sonra çocuklarımın uzakta olmasına dayanamıyorum.
Uzakta olsun ama güvende olsun. Sen onun nefes aldığını bil, varsın nefesini hissetme. Bak, ben bulduğum gibi kaybettim.
Üzdüm seni, yaranı deştim. Özür dilerim.
Artık senin çocukların da benim çocuklarım oldu. Varsın kanasın yara. Siz merhem oluyorsunuz bana.
Sen bana kuvvet veriyorsun. Sen benim son umudumsun. Bunca sıkıntının arasında bana mutluluk yaşattın.
O mutluluğun kaynağı sensin. Ben sadece ayna tuttum sana. Osman'ı düşünme. Bugünler aşacak.
İnşallah.
Belki de kim bilir. Bugünleri ileride onun sayesinde hatırlayacağız.
Senin gibi şair mi olacak?
Bilmem. Kim bilir. Ama o da benim neslimden. Şair neslinden. Ne yazar bilemem ama. Roman mı yazar, hikaye mi yazar, şiir mi yazar artık. O da yaşadığını biriktirenlerden. Kirli çıkı. Yazarlar, şairler insanlığın kirli çıkısıdır.
Hayırdır bu saatte? Alo?
İyi geceler Cemile Hanım.
Kimmiş o?
Yanlış numara diyordum.
Küçükken bir oyun oynardık. Göz göze bakardık hani. Kim önce gözünü kaçıracak diye beklerdik. Siz de oynar mıydınız Cemile Hanım? Bu da ona benzedi değil mi? Kim önce konuşacak?
Sen konuştun.
Umursamadığımdan. Yoksa böyle oyunlarda gayet iyiyimdir.
Ne istiyorsun?
Günaydın demek istedim.
Dün gece de iyi geceler demek için aradın o zaman.
Aynen öyle.
Bizi rahat bırak.
O kadar uyarmama rağmen Arif'le evlenme cesaretini gösterdiğiniz için hayranım size. Tebrik ederim.
Ya sen ne alçak bir herifsin ya.
Arif'e şikayet et beni. Beni rahatsız ediyor de. Bulsun beni, gelsin hakkımda.
Cesaretin varsa karısınla uğraşacağına erkek gibi Arif'in karşısına çıksana ulan.
Benim aklım bana yeter. Sizinki size lazım olacak, ziyan etmeyin Cemile Hanım. Anladığım kadarıyla Arif'e söylemeyeceksiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.